70 kişi bir kadına saldırdı mı? Öyle söylediler. Üstü çıplak 70 kişi tokat attı, yere yatırdı. Ama güvenlik kamerası görüntülerinde hiçbir saldırı yoktu. Adli rapor yok, görgü tanıkları yalanladı. Bu olayın yaşandığına dair hiçbir kanıt bulunamadı. Yaşanmayan bir olay yıllarca gerçek gibi anlatıldı. Katarlı gençler tıp fakültesine sınavsız mı girecek? 2021 yılında sosyal medyada bu iddia viral oldu. Peki gerçek neydi? Bu anlaşma sadece askeri personel değişimi içindi. X Medya hatasını kabul etti ve haberi kaldırdı. Banksy Erdoğan'ı duvara çizdi. Haber buydu. Ama gerçek çok farklıydı. Banksy Londra'da Erdoğan grafitisi yaptı. X gazetesi böyle yazdı. Olay İngiltere'ye kadar yayıldı. Sanatçının ofisi bunu yalanladı. Haber uydurmaydı. Gerçeği bilmek, sorgulamak ve yaymak hepimizin sorumluluğu. Takipte kalın çünkü bu seride daha çok gerçek olmayan gerçekler var. Ve bu sadece başlangıç.